أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli izleyicilerimizin ve tüm inananların üzerine olsun. Kıymetli seyirciler, Eskişehir İl Müftülüğü ve S T V tarafından hazırlanan İftar Sevinci programıyla karşınızdayız. Bugünkü program konuğumuz Eskişehir İl Müftü Yardımcısı Sayın Dilaver Şahin Hocam. Kıymetli hocam, programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun Yasin Hocam.
Afiyettesiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Hamdolsun, şükrolsun. Rabbimize dua ediyoruz. İnşallah sıhhat, selamette oluruz inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Kıymetli hocam, daha önce de bir program yapmıştık sizinle Ramazan ayında. Orada oruç ve öneminden bahsetmiştiniz. Ee, daha sonra da fıkhi meselelere bir giriş yapmıştık.
Evet, evet.
Oruca niyet kısmında kalmıştık. Buradan devam etmek gerekirse hocam, oruca niyet babında neler söylersiniz? Nasıl niyet edilir, ne zaman niyet edilir gibi.
Tamam inşallah. Önce e, tabi dediğiniz gibi nasıl niyet edildiğinden başlayalım ve hemen özetle geçelim inşallah.
Tabii hocam, buyurun.
<clears throat> E, niyet öncelikle tabii ki bir Müslümanın e, ibadetlerde niyet şart.
Niyetsiz oruç sahih değildir biliyorsunuz. Değil mi?
Tabii.
Nasıl ki e, diğer ibadetlerde olduğu gibi o şart. Peki bazı soruyorlar bize. İşte e, Ramazan-ı Şerif'te sahura kalkmamız bir niyet olur mu? İlla ki dille söylememiz gerekir mi? Kalbimizden geçirmeye de bir niyet olur mu? Gibi sorular soruluyor. E, değerli izleyicilerimiz şunu bilsin ki asıl niyet kalptir. Eğer bir kardeşimiz <clears throat> sahura kalktığında o oruç niyetiyle kalktıysa, o önemli tabii. O niyetle kalktıysa dille söylemese de o niyet olur.
Evet. Çünkü maksadı o.
Ha tabii tabii.
Oruç tutmak.
Ama dille söylerse daha makbul olur, daha güzel olur.
Daha sünnet oluyor herhalde. O da Peygamberimizin sünneti sevaba girer.
Sünnet olur, daha güzel olur. Peki şimdi sizin sorunuza gelelim. Nasıl niyet edilir? Niyet ettiğim Ramazan-ı Şerif'in yarınki orucunu tutmaya diye niyet eder.
Evet.
Niyet ettim Ramazan-ı Şerif'in yarınki orucunu tutmaya diye niyet eder.
Evet.
Hem kalben hem de dille. Ee, biliyorsunuz geçenki programımızda bir yerde e, kaldıydık herhalde. Orada hemen niyetle alakalı geçeyim inşallah hemen.
Evet. Buyurun Sayın Hocam.
Ee, niyet zamanı itibarıyla oruçlar ikiye ayrılır. Niyet zamanı itibariyle.
Evet.
Birincisi güneşin batışından itibaren gündüz kuşluk vaktine kadar olan niyet. İkincisi de imsak vaktinden yani geceleyin niyet edilmesi gereken oruçlar.
Evet.
Peki birincisi akşamdan yani güneşin batışından itibaren kuşluk vaktine kadar niyet edilmesi gereken oruçlar, e, geçen de ifade ettiğimiz gibi bir Ramazan ayında tutulan oruçlar, ikincisi belirli günlerde tutulması adanan oruçlar, üçüncüsü nafile olarak tutulan oruçlar.
Evet.
Bunlar ne zaman güneş battıktan kuşluk vaktine kadar niyet edebilirsin.
Evet.
Ama şart şu, biliyorsun yeme içme imsakla sınırlıdır.
Evet.
Onu bir kere söyleyelim.
Peki tam tersini soracak olursak, mesela eskiden büyüklerimiz de bunu yapardı ama niyet etme sonra bir şey yiyemezsin gibi. Mesela niyet ettik ama imsak vaktine de var süre.
Hı.
O, o sürede yeme içme serbest mi yine?
Tabii serbest. Hiçbir şey olmaz.
Yani bu konuda hani halkımız da soruyor bunu.
Tabii tabii.
Mesela imsakı, ha evet.
Çok güzel aslında söylediniz. Yani o imsak vakti geçmediyse akşamdan niyet ettiğim zaten daha bir şey yiyemem diye bir şey yok.
Evet. Yok.
Sadece o şeyi geçirmesen, saati, dakikasını neyse.
Yani niyetin saatiyle yeme içmenin saati farklı yani değil mi hocam?
Aynı.
O imsakla başlıyor yeme içme, o şekilde devam ediyor.
Tabii. Çok güzel. İkincisi, imsak vaktinden önce yani geceleyin niyet edip e, edilmesi gereken oruçlar da birincisi Ramazan'da tutulmayıp başka zamanlarda kaza edilen oruçlar.
Bakın Ramazan'da tutulmayıp başka zamanlarda kaza edilen oruç.
Evet.
Bu nasıl olur? Sen Ramazan işte yolculuğa çıkmışsın.
Evet.
doksan kilometre aşkın bir şeyde. Kadın özel haller e, vuku bulmuş.
Evet. Tutamamış.
Ramazan işte tutamamış.
Evet.
Onlar ne yapar? Bu dediklerim hep kaza.
Daha sonradan tutabilir.
Hastalanmış kaza gibi.
Evet.
İkincisi e, her çeşit kefaret oruçları. Bunlar da geceleyin niyet edilmesi gerekir. Üçüncüsü Yasin Hoca, başlayıp da bozulan nafile oruçlar. Başlayıp bozmuşsun nafile oruçlarında kazası e, yine geceleyin niyet edilecek. Dördüncüsü mutlak olarak adanan, yani zamanı belirlenmemiş olan bir oruca niyet etmek geceleyin başlar.
İmsaktan önce.
Bunu da böyle söylemiş olalım inşallah.
Evet. Kıymetli hocam. Peki oruçla ilgili olarak Ramazan orucu farzdır. Akıl, akıl bali, Müslüman herkesin tutması gerekir.
Amin. Evet.
Peki az önce de söylediniz hani Ramazan'dan sonra tutabilir diye bir iki bahsettiniz. <coughs> Onu biraz daha açacak olursak Ramazan'dan sonra oruç tutmayı mübah kılan haller nelerdir?
Tabii e, özürsüz olarak Ramazan ayında oruç tutmamak hem günahtır değil mi?
Evet.
Hem de cezası vardır. Özürsüz olarak.
Evet.
Ayette de Cenab-ı Allah buyuruyor ki yolcuysanız, hastaysanız değil mi? Bir özür sahibiyseniz diğer günlerde oruç tutabilirsiniz.
Evet.
Ruhsatı verilmiş. Şimdi burada birincisi hasta olan bir insan.
Evet.
Hastalığın ölçüsü nedir? Hastalığın ölçüsü e, doktorumuza gittiğimizde eğer sana diyorsa ki oruç tutamazsın bu halde, o zaman uyacaksın. Bazen biz bilecenlik veya bilmem şu bu yapıyoruz ya oruç farzdır daha şey yap. Ya bakın önce sihat. Sihatli olamazsan oruç tuta tutamazsın, ibadet de yapamazsın. Doğru mu?
Evet. Doğru hocam.
Ve bunun örnekleri çok. Vaktimiz kısa diye çok girmek istemiyorum. Peki hasta bakan kimse de böyledir. Bakın bu da önemlidir. Şimdi hasta bakan kimse de eğer ki bir düşün ki Allah vermesin hasta olan kardeşimiz çok hasta, altından alıyor, üstünden alıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Onu her dediğin yapmak bayağı yorucu. İnsana bakmak yorucu bir şey.
Evet.
Hasta bakan kimse de eğer böyle bir zorluktaysa o da bunun içine girer, sonra tutar. Buna kefaret gerekmez.
Evet.
Hasta da iyi olduğu zaman, iyi olma ne yapar? Fidyesini verir durumu iyiyse. Tamam mı? Peki iyi olursa ne olacak? Fidye verdi ya, tutacak.
Tutacak. Evet.
O da sadak olacak, hayır olacak.
Evet.
Bazen şöyle soru da soruyorlar. Hocam zaten fidyesini vermiş, tamamdır, o üzerinden düşmüyor. Yok. İyilendiği zaman, iyileştiği zaman ne yapar? Onu tutacak.
Şunu yapabilir mi? Mesela iyileşeceğini umuyor, ümit ediyor. Fidyeyi vermeyeyim, ben bunu tutacağım, kazasını tutacağım derse.
Ondan bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yani
Çünkü doktor derse ki yani o nasıl umudu? Şöyledir, onu Allah bilir ama doktora gitmiştir.
geçici bir hastalıktır mesela.
Doktor der ki bunu şu ilaçlar kullan, iyi olursundur inşallah.
Evet. Tamam.
Tamam.
Ama e, tabii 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 onu fidye vermemiştir, sonra tutar.
Mesela ameliyat olmuştur, geçici bir hastalıktır, Ramazan'a denk gelmiştir. Sonrasında tutabilir onu. İlla fidye vermesi gerekmez. Evet.
Doğru söylüyorsun. İkincisi yolculuk esnasında. Bu yolculukta doksan kilometre mesafeyi aşkın bir yola çıkıyorsa bir kardeşimiz ruhsat vardır.
Evet.
Ne yapar? İsterse tutar, isterse tutmaz. Tutmadığın zaman niye tutmadın? Kefaret gereklidir, şöyledir, böyledir olmaz.
Yok.
O ruhsattır. Ama yolculuk hali bitince tutamaz diyor. Günleri ne yapar? Yine tutmuş olur. Evet. İki, üçüncüsü tehlike. Yani bu şeyle tehdit edilen öldürme gibi veya başka bir sebeplerden dolayı orucunu ye, seni öldüreceğiz, orucunu şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyorsa gerçekten de bu e, gerçekleştirme şeyi de varsa ne yapar onu? Yer, sonradan orucunu tutar. Bakın İslam ne kadar kolaylık şeyi yapıyor.
Evet.
Başka bir mesele gebe ve emzikli olmak.
Evet.
Bazen büyüklerimiz işte hani e, şeyleri iyi okumak lazım derlerdi. Ne yapıyor? Gebe bir hanımefendi, emzikli bir hanımefendi. Ya sen tutacaksın dediğin zaman Allah muhafaza o çocuğun e, heba olmasına, zayi olmasına sebep olabilirsin.
Evet, çocuğa.
Doğru mu?
Evet.
Bunu kim kararını verir? Ya doktor dedik ya, ehli bir doktoruna gidersin.
Evet.
Emzikli bir bayan eğer çocuğunu emziriyor ve bitkin, yorgun düşecek, ya bunu yapamıyorsa İslam sana ruhsat vermiş kardeşim, niye zorluyorsun?
Evet. Doğru.
Onu yaparsın. Rabbimin izniyle senin o güzel niyetinden de o sevaptan da mahrum olmazsın.
Evet.
Doğru mu?
Doğru hocam.
Diğer taraftan şiddetli açlık ve susuzluk. Yani düşünün ki bir kimse çok şiddetli ve açlık, susuzluk durumundaysa, yani Allah muhafaza ölümle te, e, karşı karşıya olabilir, başka şey olabilir. Ne yapar? Yer, içer, sonundan da o tutamadığını yine orucunu tutar. Yaşlık ve düşkünlük. Bu şöyle kitaplarımız uzun uzun anlatırken şöyle diyor. Bir yaşlı birisi gördünüz ki oruç yiyor. Unutmuş belki, şey yapmış. Hatırlatmayın, çok yaşlı düşkün ise. Ve o yaşlı ve düşkün oruç tutamayacak derecede yaşlı ve düşkünse zorlamayın. Bazen vardır, hakikaten bizim milletimiz Allah razı olsun, İslamiyet'e, dini mübin İslam'ın emri o kadar hassastır ki öylesiye yapmak ister. Tamam, amenna, başımız üstüne ama İslam sana ruhsat vermiş, ruhsat da kullan.
Doğru. Evet.
Kendi kendine zulmetme. Doğru mu?
Doğru hocam.
Kendi kendine zulmetme. Kendi kendini ya tehlikeye atma. Cenab-ı Allah da diyor değil mi?
Evet.
Kendi kendini tehlikeye atma. Yani onun için bunları güzelce Yaptığımız zaman Ramazan-ı Şerif ayının dışında ne yaparız? O kazasını yaparız.
Kazasını yapmamız gerekiyor.
Evet.
Evet. Bir de insanoğlu hocam herhalde kendisini bu konuda daha iyi bilir. Elbette ki bir yani ehli bir doktora soracak, edecek, yani onun tavsiyelerine uyacak muhakkak ama dediğiniz gibi o işte emzikli bayanda olsun, gebe bayanda olsun, diğer yolculuğa çıkan, hasta olan kişilerde de ayette de diyor sonra tutarsanız daha hayırlı olur sizin için diye.
Amenna. Tabii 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 tabii. Aynen. Doğru.
Kendisini bir test edecek, bilecek ama dediğiniz gibi asla riske atmayacak.
Dediğiniz gibi aynen öyle. O belki sizin dediğiniz güzel, çok güzel bir şey ama hani biliyorsunuz istisnalar kaideyi bozmaz diyor veyahut da o bize ölçü olmuyor.
Doğru. Evet.
Ha o dediğiniz var. Bunu tabii bunu e, burada söylemek ne derece olur?
Evet.
E, geçen sene bir kardeşim, hocam ben doktora gittim, tutmayacaksınız, şeker hastasıyım, ben tuttuğumu sıhhat buluyorum diyor.
Hmm.
Ha bu herkese geçerli midir?
Değil.
Değildir.
Tabii.
O değildir.
İşte dediğim gibi kişiden kişiye değişen bir durum bu.
Heh, aynen öyle.
Herkes kendisini test edecek.
Tabii tabii yani.
Yine müftülüklerimizin telefonları açık.
Aynen öyle.
İstediği gibi bireysel sorabilirler sorularını. Aynı şekilde cevap alabilirler.
Tabii onu sorarlar. Hiçbir sakıncası yok tabii.
Çünkü yani bazen genel anlıyorlar. Hani bu yanlış da anlaşılabiliyor bu. Tamamen ibadetler kişisel oluyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Kişiden kişiye değişiyor. Peki hocam, elhamdülillah akıl baliyiz, Müslümanız, sağlıklıyız. Orucumuzu tuttuk. Peki bu orucumuz ne yaparsak bozulur? Bozan şeyler nelerdir?
Tabii orucu bozan şeyler e, bazen bozup kefareti gerekenler var. Bazen de bozulduğu zaman kazasıyla yerine getiren e, olaylar var.
Evet.
Bir tanesi mazeretsiz olarak oruçlu bir kimse orucunu yerse orucu boza, bozulur ve buna ne gerekir? Kefaret gerekir. Bakın mazeretsiz diyor. Keyfi olarak. Niyet etmiş ama orucunu da bozmuş.
Evet.
Ama akşamdan niyet etmediyse, niyetsiz orucunu yediyse kaza gerekir. Bu çok önemli.
Evet. Ramazan ayı.
Niyet etmişse Ramazan-ı Şerif'i anlatıyor zaten.
Evet.
Evet. İki, dışarıdan herhangi bir gıda aldığı zaman bu buğda olur, arpa olur, başka pirinç olur, susam tanesi olur falan. Bilerek alırsa, yerse, yutarsa orucu bozulmuş olur. Oruçlu olduğunu bile bile cinsel ilişkide bulunursa. Ne demiştik? Oruçlu bir kimse yemeden, içmeden, cinsi münasebetten uzak duracak.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Bunlardan uzak durmadıysa, yer, içerse, cinsi münasebette bulunursa buna orucu bozar.
Evet.
Kefaret gerekir. Evet, bir başka sigara içmek.
Evet.
Orucu bozar. Ee, diğer böyle buğday, arpay taneler demiş. Zaten onlar gıda verdiği için, besin evet beslediği için yine bunlar da orucu bozuyor.
Besin olarak vücuda girdiği için.
Kan aldırdıktan veya sadece e, veya kendi nefsine hakim olan bir insan diyor, karısından e, öpmeyecek, sarılmayacak. Çünkü kendisi hakim olamayan bir kimse.
Evet.
Çünkü orucu bozulur diyor.
Doğru.
Şimdi hani biraz önce güzel bir şey söyledim. Bazı ibadetler kişiseldir.
Evet.
Kendi kişi kendini çok iyi bilir.
Evet.
Onun için o kendi karar verir. Bunlar e, şey yapar. Kefaret gerekir. Şimdi diğer, peki bir de Kefareti gerektirirken kefareti düşüren olaylar ne var? Şimdi bunları yap, kefareti gerektirirken kefareti düşüren olaylar var. Bunlardan bir tanesi aynı gün hasta olan.
Evet.
Yani adam tutmuş, orucunu yemiş, hastalanmış.
Hmm.
Kefaret düşüyor kazaya. Veya kadın e, orucunu bozmuş kasten, o gün özel hal olmuş. Adet hal olmuş, lohusa olmuş. Bu da ne yapıyor?
Evet.
Kefaret düşüyor.
Anladım.
Kaza gerektiriyor bu sefer de. Bazen de vardır sadece e, kazayı gerektiren haller vardır. Bunlar kefarettir, kazayı gerektiren haller. Bunlar da işte bu oruçları kasten bozmaz. Tamam mı? E, unutarak değil de mesela abdest alırken boğazına su kaçtı. Hata. Hata ile unutmak çok farklıdır. Efendimiz unutarak yemen, içmen de hiçbir şekilde oruç bozulmaz diyor. Hata bozulur, günle gün tutarsın.
Evet.
Hata ayrıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Hatada oruçlu olduğumuzu biliyoruz o anda ama yanlışlıkla su kaçtı.
Biliyoruz, ihmal diyelim. O da bir ihmallik var.
İhmalden, evet. Bir hatadan kaynaklanıyor.
İhmallik var.
Diğerinde bilmiyoruz oruçlu olduğumuzu.
Kendi isteğiyle ağız dolusu kusmak, kendi isteğiyle. Bu da kaza gerektirir.
Evet.
Güneş batmadığı halde battığını zannederek iftar etmek. Niye? Burada da bir ihmallik var. Soracaksın diyor.
Evet. Emin olacaksınız.
Emin olacaksın. Çünkü o senin ibadet, senin için yapılan bir ibadet.
Şimdi günümüzde de bazen e, ezanlarla ilgili sıkıntı olabiliyor.
Yani oluyor,
Yani ezanı dinlemekle beraber saati de kontrol etmekte fayda var herhalde.
saati de kontrol etmek çok çok e, faydası var dediğiniz gibi. İmsak vakti geçtiği halde daha vakit var diye yemeği içmez. Öbürünün tersi yani. Biraz öncesi neydi? Ezan okundu diye yemesi. İmsak vakti var diye hala yiyor içiyor. Halbuki imsak geçmiş.
Peki ezanla ilgili hocam, ezan başladığı anda kesmemiz mi gerekir? Yoksa ezanın sonuna kadar imsakta, imsakta.
Yeme açmamız mı gerekir? İşte açmamız mı gerekir? Onu mu soruyorsun?
Oruca başlangıçta imsak, imsak vakti geldi.
Heh.
Ezan başladı. Allahu Ekber diyerek.
Tam vakti, vakit geldiyse hemen kesmemiz gerekir.
Evet. Yani bazen böyle ezanın sonuna kadar yenebilir gibi şeyler söyleniyor.
Yok. O şöyle şöyle yapıyoruz Yasin Hoca onu.
He.
O senin sorununu düşünerek e, imam arkadaşlarımız, ezan okuyan arkadaşlarımız ne yapıyor?
Evet.
Orada iki dakika bir önce başlıyorlar.
Evet.
Halkımız maalesef onu öyle yaptığı için ezan bitiminde kesin diyoruz.
Evet. Ama şu anda öyle bir şey yok.
Ama saatine baktın sen. Bazen biraz önce dedin ya, ezanlar bazen erken.
Evet.
Biz kuluz yani şaşırtabiliyoruz.
E, olabilir tabii.
Unutabiliyoruz değil mi? Müezzin arkadaşımız da kardeşimiz de o da bir kul sonuçta.
Evet.
Veya e, sahurda, imsakta erken de veya geç de yapmış. Saatin geldi. Ezan başlamadı. Keseceksin.
Ya ezanı bekliyorum, yi hala yok öyle.
Evet.
Vakit önemli. Bak ezan değil.
Evet.
Vakit önemli.
Ezan bir uyarı o noktada.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, Ramazan orucundan başka bir oruç, orucu bozmak o da kaza gerektirir diyor.
Evet.
Hani biraz önce ifade ettiğimiz gibi. Bunlar da kazaları gerektiriyor. Yani daha çok tabii kısa kısa.
Evet hocam. Tabii hocam detaylı şeyler var.
Evet, detaylı.
Her zaman da söylüyoruz. Ha?
Onu o zaman şöyle diyelim.
Buyurun hocam.
Değerli seyirci kardeşlerimiz, İslam fıkhının ve ilmihalinin pardon iki yüz yetmiş yedinci sayfalarına baktıkları zaman böyle detaylı maddeler halinde onları e, daha bilgi edinebilirler.
Evet.
Çünkü vaktimiz kısa, ben hani özet özet geçmek istiyorum.
Evet. Peki hocam şimdi yine gündemde de olan bu orucu bozan ve bozmayan muayene ve tedavi yöntemleri var.
Evet.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii baştan beri söylediğimiz Yasin Hoca, öncelikle e, insanın sıhhati önemlidir. Sağlığı önemlidir. Çünkü sağlığın, sıhhatin önemli şey olmadığı müddetçe hiçbir insan Allah'a kulluk yapamaz. Ya, ya, yapar da yani ibadetten yerine getiremez. Yoksa hasta da Allah'a kulluğunu ifade eder, değil mi?
Evet.
Yani Allah korusun e, yoğun bakımdaki de Allah'a kulluğunu ifade eder. O ayrı, Allah'la beraber. Ama ibadet noktasında yapamaz. Bu o zaman e, dini mübin İslam ne yapmış? Ruhsat vermiş. Bize demiş ki şu hastalıklar, hastalıkları veren de, sağlığı veren de Allah'tır. Doğru mu?
Doğru.
O zaman şunlardan muaf oluyorsunuz. Orucunuz bozmaz veya oruç tutmayın, tutun gibi emir ve nehiler var, yasaklar var. Bunlardan orucu bozan veya bozmayan muayene, tedavi usulleri bir tanesi. Burada birkaç madde alacağız. Tabii çoktur ama yine de biraz önce sizin dediğiniz gibi değerli seyircilerimiz eğer kafalarını takıldığı zaman bize sorsunlar.
Evet. Tabii.
Yani e, müftülüklerimiz sorsunlar. Bir, astım hastalarının kullandığı sprey. Değil mi? Astım hastalarının kullandığı bir sprey var.
Evet, bir fıs fıs var böyle.
Fıs fıs var. Acaba o orucu bozar mı, bozmaz mı? Şimdi o bozmaz. Niçin? Çünkü akciğer hastalıkları olan astım hastalığı, nefes darlığı, ileri safhada olan bir kardeşimiz kullandığı o şey yani e, yirmi miligram bir şey kullanıyor. O e, ağzına fıs fıs yaptığı o şey bir duvarcıklarda, şu şeyde boğazının duvarcıklarında, ağzında kalıyor. Mideye gitmediği için astım hastalarının kullandığı sprey orucu bozmuyor.
Bozmaz.
Evet, bozmuyor. Din İşleri Yüksek Kurulumuzun e, fetvaları bu doğrultudadır.
Kullanabilirler. Fetvası bu yönde.
Evet. Şimdi ikincisi göz damlası. Yasin Hoca, göz damlası. O da ne yapıyor? O da çok böyle elli mikrolitre diyor. Mikrolitre. Yani çok az bir şey e, şey gittiği için göz birazı diyor göz e, bu şey kirpiklerine dışarı atılıyor.
Evet. Evet.
Bazıları gözün işte içinde kalıyor ve mideye ulaşmadığı için bu da orucu bozmaz, göz damlası orucu bozmuyor diyor.
Emiyor. Evet.
Evet. İkincisi burun damlası.
Değil mi? Burun tıkanıklı oluyor. Gidiyor doktora, burun damlası veriyor, kulak damlası veriyor, şu veriyor, bu veriyor. Ne yapacağız? Eğer ki bütün bu sayacaklarım ve saydıklarım sahurda veya iftarda yapılması gerekiyorsa doktora tabii sormak lazım. Ondan bunu tedavi olunuyorsa ihtiyatan o zaman kullanmak en güzeldir. Bakın baştan bunu söyleyeyim. İhtiyaten. Peki burun damlası orucu bozar mı? O da diyor ki çok az bir şey kullanıldığı için orucu bozmaz diyor. Dil altı kullanılıyor. Dil altı. Dil altı bazı kalp rahatsızlıkları oluyor değil mi?
Evet.
Onlar dil altı kullanıyorlar. Dil altı kullanan da bunlar da çok e, az olarak e, şeye gittiği için, mideye çok ulaşmadığı için diyor, dil altı kullanmak orucu bozmaz diyor. Evet. Beşincisi endoskopi, kolonoskopi yaptırmak. Bunlar da, bunların birkaç şeyi var ama diyor ki endoskopi yaptırırken, kolonoskopi yaptırmak, makat veya felçten ultrason çektirmek e, çoğunlukla cihaz içinde su verildiği için orucu bozulur. Bakın bu çok önemli. Eğer ki diyor su hemen verildi de makattan geri alındıysa, geri alındıysa bozmaz. Ama su verildi de o mideye ulaşma şeyi var ya, o zaman ne yapıyor?
Evet.
Orucu bozar diyor. Bu çok önemli. İdrar e, kanalının görüntülenmesi, kanala ilaç akıtılması. Bu da ne yapıyor? Baktığımız zaman idrardan bu da orucu bozmuyor. Evet, bir başka anestezi. Anestezi de e, Yasin Hocam acil e, bu durumlarda biliyorsunuz zaten anestezi yapılıyor.
Evet.
Bu üç bölüm var bu konuda. Lokal anestezi, bölgesel anestezi, bir de genel anestezi. Bunlardan lokal anestezi orucun sıhhatine engel değildir. Lokal dediğimiz mesela nereye iş yapıyorsa sadece orayı.
Evet.
Ama diğer, çünkü serum verildiği, ilaç verildiği için, niye için diye akıllarına gelirse seyircilerimiz, diğer bölgesel ve genel anestezi serum verildiği için orucu bozuyor.
Evet. O mideye ulaşıyor.
Evet, kulak damlası e, yine orucu bozmuyor çünkü mideye ulaşmadığı için. Evet, burada da kulak damlasında da dediğim gibi ihtiyatlı olmak lazım. Fitil kullanmak, lavma yaptırmak, biraz önce söylediğim gibi gerek bayanlarda gerek erkeklerde eğer su verilip lavma yaptırmak, biliyorsun insan dışarı çıkamadığı zaman e, hemen suyu geri alınıyorsa bozulmuyor ama kalıyorsa bozulur diyor.
Evet.
İğne yaptırmak, iğnenin iki şeyi var diyor. Eğer enerji kazanayım, e, gıda alayım, bunlar için yaptırıyorsan orucu bozar. Yok değil hastalıktan dolayı yaptırıyorsan oruç bozulmaz deniliyor. Diyaliz, bu da değerli kardeşim, e, diyalizde de iki türlü diyaliz var deniyor. Birincisi Protein diyaliz, ikincisi hemodiyaliz. Hemodiyaliz orucu bozulmaz ama protein diyaliz orucu bozar diyor. Evet, e, bu, bu ve buna benzer şeyleri e, sorarak tabi hareket edersek oruçlu olan kardeşlerimiz daha güzel olur. Ama dediğim gibi ihtiyatlı olmak en güzeldir.
Çok güzel. Hocam ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Hepimizden inşallah.
Programımızın sonuna geldik.
Rabbim tuttuğumuz oruçları da kabul ve makbul eylesin inşallah.
Hocam her zaman olduğu gibi programımızı yine sizin duanızla, konuklarımızın duasıyla bitiriyoruz.
İnşallah.
Kıymetli seyirciler, iftar saati programımızın sonuna geldik. Ee, programımıza inşallah hocamızın duasıyla nihayet erdiriyoruz. Allah'a emanet olun.
Amin. Ya Rabbi senin rızan için oruç tuttuk. Senin verdiğin nimetlerle oruçlarımızı açıyoruz. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul ve makbul eyle. Ya Rabbi bütün peygamberlerin duası şu ki: Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Rabbi şu Ramazan-ı Şerif hürmetine bizlere dünyada da ahirette de iyilikler nasip eyle. Bizleri bütün kötülüklerden uzak eyle. Hastalıklarımıza şifa ver.
Amin.
Ya Rabbi anamızı babamızı affeyle. Çoluk çocuğumuza Kur'an ve Resulullah'ın ahlakını nasip eyle.
Amin.
Bizlere Kur'an ve Resulullah'ın ahlakını nasip eyle.
Amin.
Bizleri Kur'an yolundan ayırma.
Amin.
Bizleri seçtiğin seçtiğin kullarından eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin bizleri senin yolundan ayırma. El Fatiha.